Ahmet Yesevi Üniversitesi binasıdır. Burası rektörlük binasıdır. Burası ise kütüphane binasıdır. Bu ise Türkistan'daki meşhur Ahmet Yesevi türbesidir. Merhabalar Mustafa Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Mustafa Bey, sizinle Türkiye-Kazakistan ilişkileri hakkında konuşmak istiyoruz. Düşüncelerinizi alabilir miyim bu konudaki?
Kazakistan bizim ikinci vatanımız. Nasıl ki Türkiye sizlerin ikinci vatanı ise Kazakistan da bizim ikinci vatanımız. Siz oradan geleceksiniz. Türkiye'nin bilgi paylaşımından faydalanacaksınız, tecrübeler edineceksiniz, tekrar döneceksiniz. Kendi ülkenizdeki öğrencilerinize, arkadaşlarınıza, kardeşlerinize buradaki bilgi ve tecrübelerinizi aktaracaksınız. Böylece bir eğitim köprüsü, bir gönül köprüsü kuracaksınız.
Mustafa Hocam, işlerinize başarılar diliyoruz. Bugünkü sohbetiniz için de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Büyük önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, dil bir köprüdür, tarih bir köprüdür, inanç bir köprüdür. Köklerimize inmeli ve olayların böldüğü tarihimizin içinde bütünleşmeliyiz. Ahmet Yesevi Türk-Kazak Üniversitesi tüm Türk dünyası ortak eğitim merkezidir.
Kazakistan'dan Gülbanu bu filmiyle jürimizden dokuz puan alıyor. Azerbaycanlı arkadaşımız İlahe'nin filmini izliyoruz.
Resmi adıyla Azerbaycan Cumhuriyeti, Hazar Denizi'nin kıyısında İran ve Rusya arasında bir bölgede yer almaktadır. Başkenti Bakü şehridir. Azerbaycan bayrağı mavi, kırmızı ve yeşil yatay şeritlerinden oluşmuştur. Kırmızı zemin üzerinde beyaz renkte sağa bakan bir hilal ve sekiz köşeli bir yıldız bulunmaktadır.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Azerbaycan'ı nasıl hayal ediyorsunuz?
Azerbaycan'ın çok güzel bir yer olduğunu biliyorum. Zenginlermiş ayrıca. Ee, onun dışında temiz olduklarını duymuştum. Misafirperver insanlarmış. Ayrıca Türkleri de çok seviyorlar.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, Azerbaycan'ın nerede olduğunu biliyor musunuz?
Türkiye'nin doğusunda.
Doğusunda. Hazar Denizi'ne kıyısı var. En büyük ihracat kalemi e, petrol.
Evet.
Bakü en büyük şehri, başkenti aynı zamanda.
Bakü en büyük şehri, başkenti. Kardeş ülke.
Yani tek millet, iki devlet.
Tek millet.
Merhaba.
Azerbaycan hakkında neler biliyorsunuz?
Ee, aynı dili konuştuğumuzu biliyorum. Yani bazı kelimeler farklı olsa da. Ama genelde aynı dili konuştuğumuzu biliyorum. Mesela bizdeki inmek, e, Azerbaycan'da düşmek. E, yani yakın dilleri kullandığımızı biliyorum.
Azerbaycan'dan İlahe bu filmiyle jürimizden on puan alıyor. Azerbaycanlı arkadaşımız Munis'in filmini izliyoruz.
Merhaba sayın seyirciler. Bugün size ben Azerbaycan'ın hakkında bilinmeyen bir şey anlatmak istiyorum. bin dokuz yüz doksan iki yirmi altı Şubat'ta Ermenistan silahlı, silahlı askerleri Hocalı şehrini bir gecede yok ettiler. Orada çoluk çocuk, kadın, erkek, kimse, silahlı silahsız herkesi katlettiler. Bir soykırım töretiler. Bugün Hacettepe Üniversitesi'nde bununla alakalı konferans düzenlenmiştir. Şimdi oradan birkaç görüntü almaya çalışacağız.
E, bu bunların yapılması, şu kadar kişiye yapılması, bu kadar kişiye yapılmasının hiçbir önemi yok. Böyle bir vahşet bir tek insana bile yapılsa bütün insanlığa yapılmış olur. E, bu suçun karşılığı bu dünyada verilemez. Ancak ilahi adalet bunun e, cevabını verecektir. Benim bir insan olarak bu dünyada bu acıyla yaşayacağım bellidir. Ama bir tek dileğim var. Bu kötü örnekler e, bizlere gerçek barışa gitmek için ders olmalıdır.
bin dokuz yüz doksan iki yirmi altı Şubat gecesi Azerbaycan'ın Hocalı kasabası, altı binlik Hocalı kasabasına Ermeni güçler tarafından saldırdılar ve orada çoluk çocuk demeden herkes katlettiler. Ve biz de şu anda onu kınamak için, Hocalı'ya adalet için buradayız ve İstanbul'dayız. Ankara'dan tüm öğrenci olarak, öğrenci birliği olarak geldik ve bu, bunu kınıyoruz. Ve Hocalı için adalet istiyoruz. Teşekkürler.
Azerbaycan'dan Munis bu filmiyle jürimizden on bir puan alıyor. Kazakistanlı arkadaşımız Nurcan'ın filmini izliyoruz.
Merhaba kardeş ülkeler. Anne ben Türkiye'deyim programına hoş geldiniz. Bugün bizim konumuzda on ikinci asra ait olan tarihi eserin Etnografi Müzesi'ne teslim edilmesini söz edeceğiz. Hadi o zaman. Evet arkadaşlar, o zaman biz kendi konumuza gelelim. Şimdi biz müze uzmanıyla konuşacağız, sohbet alacağız. Şimdi hocam bize bu müzeyin e, amacını e, kendiniz anlatsanız bize.
Ankara Etnografya Müzesi bin dokuz yüz yirmi beş yılında eserlerin İstanbul'da bir komisyon marifetiyle toplanması sonucu eserler oluşturulmaya başlanılmış. Bu komisyon marifetiyle eserler müzemize kazandırılmıştır. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında inşası tamamlanan Etnografya Müzesi bin dokuz yüz otuz yılında halkın ziyaretine açılmıştır. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Ulu Önder Atatürk'ün vefatı dolayısıyla otuz sekiz yılından elli üç yılına kadar geçici kabir olarak ziyarete kapatılmıştır. Bu tarihten sonra bin dokuz yüz elli altı yılından sonra Etnografya Müzesi tekrar e, halkın ziyaretine açılmıştır.
Teşekkür ederiz. Şimdi biz bir konuğumuzu da görüyoruz burada. Burada ben bir tarihi eseri görüyorum. Şimdi bu eseri anlatsanız, burada neler yazmış? Ondan da bir bahseder misiniz?
Anlamı. Yani burada gerçekten çok eski dönemdeki yazılar. Yani burada yazının anlamına gelecek olursak, ilk önce baş, başta Kur'an suresinden başlamış. Biz bir, bu Türkistan bölgesini bırakmıyoruz, unutmadık, hiç unutmayacağız. Biz sizleri, kardeş, biz hepimiz kardeşiz. Kardeş olarak kalacağız sonumuza kadar. Ama biz şu an büyük bir misyonumuz var. Anadolu bölgesi tarafına gidip tüm dünyayı kendimize andırmak, yani İslam'ı e, tanıtmak, yaymak. Onun için biz sizleri unutmadık. Biz kardeşiz. Biz daha çok bir, bir, bir olacağız. Şimdi evet, bu tarihi mucize eseri ta on ikinci asırdan itibaren Kazakistan, Türkistan bölgesinde sakladık. Yani koruduk, çok iyi koruduk. Şu anda bundan sonra da sizler çok iyi daha koruyacağınıza eminiz. Lütfen buyurun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kazakistan'dan Nurcan bu filmiyle jürimizden on puan alıyor. Kırgızistan'da arkadaşımız Saida'nın filmini izliyoruz.
Merhaba değerli arkadaşlarımız. Bu hafta ben Kırgız Kültür ve Dostluk Derneği'ne geldim ve Sayın Mirlan Bey ile biraz sizi tanıştırmak istiyorum. Dernekle ilgili bir bilgi almak istiyorum. Ve kısaca kendinizden bahseder misiniz?
E, ismim Mirlanbek Nurmatov. E, iki bin senesinde Türkiye'nin Konya şehrindeki Selçuk Üniversitesi'nde okumaya geldim. Fen Edebiyat Fakültesi'nde Türk Dili ve Edebiyat bölümünü okudum. dört senede bitirip e, İstanbul, e, Türkiye'nin e, baş e, başkenti Ankara'ya geldim. Gazi Üniversitesi'nde Sosyal Bilimler Enstitüsü